Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine böyle farklı bir düzendeyim. Benden izlemeyi en çok sevdiğiniz, yani izlenmelere bakarsak en çok sevdiğiniz tarzda bir video hazırlamaya geldim. Çok güzel bir konu konuşacağız. Sadece düğün hazırlığıyla ilgili bir video olmayacak. Özel günleriniz, özel etkinlikleriniz vesaire için bir tasarım videosu da olacak aynı zamanda. Hemen bir spoiler vererek şöyle davetiyemi gösteriyorum hızlıca. Bir davetiye tasarladım arkadaşlar düğünüm için. Onunla aynı tasarıma sahip farklı şeyler de tasarladım. Hepsini tek tek göstereceğim. Böyle özel günlerimiz olabiliyor. Düğünler oluyor, nişanlar oluyor, kınalar oluyor. Bazı özel etkinliklerimiz oluyor. Bu bir tiyatro oyunu da olabilir atıyorum. Bir kısa film gösterimi de olabilir. Uğraştığınız hobiyle alakalı bir şey olabilir. Çocuğunuzla ilgili işte bir doğum günü partisi olabilir. Baby shower olabilir vesaire vesaire. Öncelikle bu tarz tasarımları nerelerde yapabilirsiniz? Böyle bir şeye meraklısınızdır, yapmaya başlayacaksınızdır. Nereden başlanabilir falan kendimce aslında fikirlerimi paylaşmak istedim. Bugün size öncelikle bir web sitesinden bahsetmek istiyorum. Hemen ben de burada açıyorum, hatta sizlerle ekranımı da paylaşacağım. Bugünkü tüm bahsedeceğim tasarımları nerede yaptım? Fikir olsun isterseniz nerelerde yapabilirsiniz? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Canva.com şu an arayüzünde gördüğünüz bir tasarım sitesi. Ben bu siteyi inanılmaz pratik buluyorum. Üyelikle çalışan bir site. Ben şu an full üyeliğine üye oldum bu düğünüm sebeple, hani bazı özel şeylerini de kullanmak için. Parasız üyeliklerde de yapabileceğiniz çok güzel şeyler var. Afiş tasarlayabilirsiniz, davetiye tasarlayabilirsiniz, fotoğraf düzenleyebilirsiniz, story düzenleyebilirsiniz. YouTube kanalınıza kapak, küçük fotoğraf, video fotoğrafı, aklınıza gelebilecek her türlü tasarımı yapabileceğiniz bir site aslında Canva. Şimdi ben burada sizlere kabaca bir davetiye tasarımında nelere dikkat ettim, siz de bu sitenin nelerinden faydalanabilirsiniz, onları göstermek istiyorum. Sonra da şimdi ben bir iç tasarım yaptım ama onu zarfa koymasıdır, mühür basmasıdır, iple sarmasıdır, o tarz şeylerine de beraber bakacağız. Çok güzel malzemelerim var. Mesela şöyle bir mühür tasarlattım mesela davetiyenin üzeri için. Hepsine sırayla geleceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz şu alt kısımda en son yaptığınız tasarımlarınız gözüküyor. Onlara da değineceğiz zaten birazdan. Diyelim ki sizinle beraber sıfırdan davetiye tasarımı yapıyoruz. Tasarımı oluştur diyoruz şu kısımdan. Ve burada davetiye yapmak istediniz. Hazır böyle bir sürü şey var. İşte pijama partisi davetiyesi, sirk davetiyesi gibi, cinsiyet açıklama davetiyesi. Bu tarz şeyler de çok popüler ve yapılıyor. Mesela diyelim ki davetiye dikey. Bunun ölçüsü neymiş? 105'e 148. Şimdilik bunu alalım. Bu tasarımı yaparken değiştirebileceğiniz bir özellik. Böyle bir hazır sayfa açıyor. Bakın burada solda çok güzel örnek tasarımlar çıkıyor. Ben zaten örnek şeyleri üzerinden birazcık yazı vesaire değişikliği yaptım açıkçası. Çok böyle alengire gitmedim. Başta çok farklı bir tasarım yapmıştım ama burada hazır asetlerde bulunan bir şey çok hoşuma gitti ve ona yöneldim. Mesela şuna tıklayalım. Tamam mı? Burada hazır bir Davetiye tasarım var. Şu an bendeki pro üyelik olduğu için her şeyi açabileceğim. Ama mesela şöyle üzerine geldiğiniz zaman burada herhangi bir pro yazısı çıkmadı. Ücretsiz diyor bakın burada. Burada neler değiştirilebiliyor? Mesela bakın şurada bir fotoğraf varmış. Bu buradaki çiçeğin kısmı. İşte burada mesela şu boyalar varmış. İşte yazı kısmı var. Gördüğünüz gibi bu hazır tasarım aslında size istediğiniz kısmı kaydırıp düzenleme seçeneği sunan bir şey. Bu tarz siteler bu tarz şeyleri yapmak için çok pratik ve standart o her davetiyecide gördüğümüz tasarımlar değil de daha özgün olabileceğinize yardımcı aplikasyonu var. Telefon üzerinden de tasarımlarınıza müdahale edebiliyorsunuz. Mesela ben burada düzenledim. Sonra bugün baskıcıya gittim. Orada ufak bir şey oldu, hata oldu. Hemen hızlıca telefonumdan girip oradaki tasarıma müdahale edip tekrar çıktıyı mail olarak atabildim falan. Bu tarz şeylere de imkan veriyor. Sadece böyle hazır tasarımlar mı? Hayır. Aslında değil. Sol kısımda bileşenler kısmı var. Atıyorum burada çiçek yazalım, tamam mı? Türkçeyi de kabul edebiliyor. Mesela işte burada Pro var. Bunlar Pro. Ücretsiz bir tane seçelim mesela bundan da. Mesela animasyonlu şeyler de yapabilirsiniz. Hani dijital bir davetiye yapmak isterseniz bu tarz animasyonlar da ekleyebiliyorsunuz. Mesela bakın şu ücretsiz bir çiçekmiş. Bunu böyle ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Tamamen özgün bir şekilde istediğiniz davetiyeyi buradan yaratabiliyorsunuz. Böyle mesela siyah beyaz bir çiçek eklediniz. Şuradan rengini değiştiriyorsunuz. İstediğiniz her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Yazı fontlarını değiştirebiliyorsunuz. Bakın bakın böyle farklı fontlar kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben şu an Pro olduğum için bana fazlaca şeyi açıyor. Mesela bu gösterdiğim Pro bir yazı fontuymuş ama Pro olmayan versiyonunda da gerçekten derya deniz bir sürü şey var arkadaşlar. Mesela bu yazıya dediğim gibi dijital yapmaya karar verdiniz diyelim. Animasyon ekleyebiliyorsunuz. Bileşenler kısmından şekiller falan da ekleyebiliyorsunuz. Mesela işte kare eklemek istediniz. Karenin üzerine yazmak istediniz. Bu kareyi eklediniz. Yazının arkasında kalsın istediniz. Arkaya gönder dediniz. İstediğiniz yere yüklemeler yapabilirsiniz. Atıyorum bir fotoğraf üzerine. Son videomun mesela kapağını buradan yapmıştım ben. Birçok şeyimi buradan yapıyorum dediğim gibi. Bu fotoğrafın üzerine yazmak istediniz tarihinizi bilmem nenizi. Fotoğrafı ekliyorsunuz. Şuradan medya yükle diyerek ya da burada hazır eski yüklediklerinizi kullanarak her şeyi buradan istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de davetiyemi bu sitede tasarladım. Site hakkında daha fazla detay vermek istemiyorum. Çünkü çok derya deniz bir site. Karıştırdığınız zaman siz de yaptıkça yaptıkça bir şeyleri keşfedip böyle daha yaratıcı şeyler yapabilmeye başlıyorsunuz. Şimdi benim tasarımıma gelecek olursak arkadaşlar. Davetiyemi şöyle sizlere gösteriyorum. Aslında şu bir hazır tasarımdı. Şu çiçek ve şu kare hazırdı. Canva'nın bana sunduğu tasarımlardan bir tanesiydi. Ben bunun üzerinde nasıl bir değişiklik yaptım? Mesela şu çiçeklerin yoğunluklarını değiştirdim. Daha sonra bu çerçeveye şöyle bir dış hat koydum. Şu gördüğünüz kahverengi şey aslında bir kütük fotoğrafı. Bildiğiniz Ağaç kütüğü fotoğrafı. Onu böyle fonun arkasına attım. Üstüne böyle hafif dalgalı bir sayfa, hani yırtık kağıt görüntüsü koydum falan derken böyle geçişlerini özelleştirmiş oldum. Yazıları istediğim şekillerde değiştirdim. İstediğim fontlara, istediğim boyutlara getirdim. Üst tarafa işte düğünümüze davetlisiniz. Ortaya isimlerimizi yazdım. Alta aile isimlerini yazdım. Mekan ismini yazdım ve uyarılarımı yazdım. Fon beyaz bir fondu. Normalde şu gördüğünüz şey beyaz bir tasarımdı. Baskıda birazcık değişiklik yaptım. Sadece arka fonda böyle bir buruşuk, hani kağıdı buruşturup açarsınız bir görüntü olur ya. Öyle bir fon var. Şu an canlıda hoş gözüküyor. Oraya yansımayacaktır muhtemelen. Böyle sarı bir kağıda bastırdık. Tasarımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şundan bahsedeyim. Ben neden dışarıya yaptırmak istemedim davetiyemi? Birincisi zamanım yoktu. Bu yasakların kalkması, düğünün belli olması falan derken tasarımı yaptıracak, onu yetiştirecek zamanım yoktu. Gerçekten 2 gün içinde tasarlayıp hemen baskıya yapıp teslim aldım. Yani dışarıya bu şeyi yaptığımızda bir hafta gibi bir süre istiyorlar genellikle. İkincisi özgün bir şey olsun istedim. Yani internette girip modelini beğendiğim bir şeyi yaptırmak istemedim açıkçası. Nişan şeyinden de biliyorsunuz bir şeyleri özelleştirmeyi çok seviyorum. Bana özel olsun, emek vermiş olayım ve kıymetli olsun gerçekten istiyorum. Onun dışında bu tarz şeyleri kendiniz yaptığınız zaman maliyeti inanılmaz düşürüyorsunuz. İsterseniz mesela çok büyük bir süslemeye girmezseniz zarfı da göstereceğim birazdan. Şu ikisini o kadar düşük maliyete yaptırdım ki. Şimdi kalem kalem söyleyemeyeceğim. Bir de özellikçiden özellikçiye çok değişen bir şey ama size gönül rahatlığıyla şunu söylüyorum arkadaşlar. Tasarımını yapabildiğiniz müddetçe zarfını sipariş verip baskısını da kendiniz yaptırdığınızda dışarıda size fiyat veren en ucuz yerin yarı fiyatına yaptırabiliyorsunuz. Eklemek istediğiniz şeyler olabilir. Hani ben biraz maliyeti arttırdım. Mühürden falan da bahsedeceğim. Özel bir tasarım şeyi, yani içinize sinen, her şeyine kendiniz karar verdiğiniz bir şeyi yine dışarıda aldığınız fiyatların çok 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 altına yapıyorsunuz. Böyle bir davetiyeyi tasarladım. Bu üzerindeki yeşil dallara benzer renkte bir zarf siparişi verdim. Kapaksız tercih ettim. Sebebini birazdan anlayacaksınız. Üzerine mühür yapacağım. O mühürü de isimlerimize özel yaptırdığım için kapaklı bir şey yaptığımda o kapağı açarken o mühür bozulacaktı. Onun bozulmasını istemedim. O yüzden böyle kapaksız bir zarf tercih ettim. Bunu böyle iplerle süsleyip üstünü de mühürleyeceğiz. Onun dışında bir isimlik yaptım. Davetiyenin o dış hattındaki çiçeklerin olduğu tasarımla benzer böyle minik isimlikler yaptım. Bunları da yine Canva'da yaptım. Aynı tasarımın boyutlarını değiştirerek, uzatarak, kısaltarak, çiçek yoğunluklarını da artırarak, azaltarak, genişleterek vesaire böyle bir isimlik yaptım. Üzerine astığımız o ipin altından da böyle X kişi ve ailesi şeklinde bir isimlik şey olmuş olacak. Onun dışında bir mühürden bahsetmek istiyorum. Mutlaka internette görmüşsünüzdür. Ben mühürce.com olması lazım. Mühür yaptırdım. Detaylıca da Gösteriyorum. Özel bir mumu var. Onu eritiyorsunuz. Üstüne şu mühürü basıyorsunuz ve bu şekle dönüşüyor. Şöyle mumlar geliyor içinde. Ben ekstra başka bir renk de aldım. Bu setin içinde vardı. Eritiyorsunuz. Mührü basmak istediğiniz yere damlatıyorsunuz. Üzerine mührü basıyorsunuz. Donuyor. Beraber yapacağız. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bir de ipimiz var. Buraya geleceğiz. Onun dışında tasarımla ilgili devam edip anlatmak istediğim bazı şeyler daha var. Bir işte düğün konsepti belirledik. İşte kır düğünü yapıyoruz. Ona uygun çiçekler seçildi. Mesela masalarda okaliptüs süslemesi yapacağız. O yüzden davetiyede okaliptüs yaprakları tercih ettik falan derken gerekli olan tüm diğer kağıtla ilgili şeyleri de tasarımdan yola çıkarak yaptım. Ana tasarımımız davetiyeydi. Onun dışında ne yaptık? Pano göstereceğim size. Çok elzem değil. Şöyle bir hoş geldin panosu yaptırdık arkadaşlar. Bunu böyle düğün mekanının girişine koyacağız. Böyle şövalyenin üzerine. Bu bir 50'ye 70 baskı. Mesela benim yaptırdığım yerin fiyatını söyleyeyim. Dediğim gibi muhtemelen çok değişecektir özellikçiden özellikçiye. Böyle bir fotoblok baskı 50'ye 70, 50 liraya mal oldu. Burada davetiyeden çok farklı bir tasarıma gitmedi. Dışı falan aynı. Yazı şeyleri değişiyor. İşte etiketi koyduk, tarihi koyduk, hoş geldiniz yazdık. Yuvarlak masa düzeninde bir davet olduğu için masalarda numaratörler olması gerekiyor. Herkesin belli bir yeri var sonuçta. Onun için numaratörler hazırladık. Konseptimizde kozalak var. O kozalaklara oturtulacak bunlar. Onu böyle kare tasarladım. Yine davetiyedeki o dış şeyle birebir aynı tasarım. Sadece şu kısım boş kalıyordu, oraya çiçek ekledim falan. Hashtagimiz yazıyor. Bir de masanın numarası yazıyor. Malum pandemi. Düğünümüzü açık havada yapıyoruz. Herkes zaten artık bilinçli diye umuyorum. Fakat biz yine de uyarımızı es geçmek istemedik arkadaşlar. Şöyle bir uyarı hazırladık ve herkesin koltuğuna, işte tabağına neyse hatırlatıcı bir mesaj hazırlayıp koymak istedik. Bunda da ne yaptık? Çiçekleri çıkarttık. Sadece dış hattı kullandık. Bir tasarımımız daha var. Bir minik. Başka bir videoda görmüş olacaksınız ama tasarım olduğu için ondan bir bahsetmek istiyorum. Yine bir hediyelik yapacağım. Her gelen konuğa özel. Nişan videomdan biliyorsunuzdur. Orada da epoksiden bir şey yapmıştım. Burada da çok tatlı böyle kuru çiçeklerle bir şeyler yapacağız. Kutu için bir Ceyhun'la benim hediyemiz olduğunu hatırlatan, tarih yazmadım ama onu sonradan fark ettim. Tasarım aynı az önce gösterdiğim. Bunları yine özellikçiler kesti. Şöyle ayıracağız buradan. Bunu böyle ipe geçirip yine o hediyeliklere koyacağız. Şimdi davetiye yapım kısmına geçelim istiyorum. Çok da heyecanlıyım, bakalım nasıl bir şey olacak. Mühürü bir ilk defa deneyeceğim. İnternette falan izlediğim kadarıyla ya da açıklamalarında yazıyor. Şimdi bu özel bir mum. Böyle bir silikon renkli. Bunu diyor ya bir silikon tabancasına koyun. Silikon tabancasına da koyabilirim ama önce şu her yerde gördüğüm özel yöntemi bir denemek istiyorum. Bana çok pratik gelmedi ama şöyle eski bir metal kaşık buldum. Onun dışında küçük tea light'lardan aldım. Şöyle yarım bir parçayı kestim. Onu şimdi eriteceğim.
Evet, erimeye başladı. Görüyorum. Ama çok yavaş eriyor yani. Acaba ocakta mı yapmalıyım? Gerçi kaşık ısındıkça biraz daha rahat olacaktır. Çok uzun sürecek böyle. Ben çok hızlı erir diye düşünüyordum ama görüyor musunuz? Oraya yansıyor mu bilmiyorum ama bayağı eridi şu an. Evet, bayağı sıvılaştı. Şu davetiyeyi denemelik olarak kullanacağım. Fazla vardı zaten elimde. Evet. Deniyorum bakalım. Bu biraz şey, zaten küçük bir miktar kullandım ama. Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet, küçük bir miktar bile yeterliymiş. Çok güzel oldu. Bakın, çok otantik. Rengi de yeşile uydu bence. Ay, çok güzel oldu. Evet, yetiyormuş. Daha fazla sürmem gerekir, dökmem gerekir diye düşündüm ama güzel oldu. Hemen bir Ceyhun'a göstereyim. Teyit ettik. Güzel oluyor. Hemen şimdi yapım kısmına devam ediyorum. Öncelikle davetiyemizi içine koyacağız. Şuradan bir ip çıkaracağız. Bunların falan da şimdi standardını belirleyip ondan sonra biraz daha hızlanacağım büyük ihtimalle. Şöyle bir tur sarayım diyorum. Sonra şu isimliklerden bir tane şuraya geçireyim diyorum. Ya da şöyle geçirmem gerekecek galiba. Şöyle geçireyim diyorum. Şunu da şuradan keselim. Sonra şunu bağlayayım diyorum. Hatta fiyonk yapmayı düşünmüyorum. Bunu böyle düğüm atacağım. Ay, yapamadım. Evet, şöyle. Böyle olsun. Şu da şöyle dursun. Ama olmadı. Tam tersi takmalıydım ki şöyle dursun, değil mi? Bakalım deneye yanıla yapacağız. Nasıl en güzel olacak ona bir bakacağız. Böyle düşünmüştüm açıkçası. Bakalım göreceğiz. <laughs> Mühürü deniyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Şöyle şu kadar bir şey. Hatta az önceki biraz daha azdı. Belki düğüm yüksek gelebilir. O yüzden acaba şöyle bir şey mi yapsak? Bir dakika. Düğüm yapmadan düğümmüş gibi olsa.
Olmayacak. Olmayacak. İpin arasından dikdörtgen kaldı. Kuruyunca göstereceğim. Olmadı böyle. Tam istediğim yuvarlaklıkta olmuyor ip yüzünden. Olmadı. Şimdi bakın bu böyle oldu, tamam mı? Şu ipin arasında kaldığı için yuvarlaklığı bozuldu. Başka bir çözüm geldi şu anda. Hemen onu deneyeceğim. Ki şöyle bir şey yapayım. İpimi keseyim. Düğümümü atayım. Evet, şimdi bağladım. Düğümü böyle çok yoğun, yüksek olmayacak şekilde böyle biraz bastırarak bağladım. Bir yandan da eritiyorum. Buna böyle ince bir çubuk lazım. Karıştırarak hızlandırabilirim bence. Eridi şimdi. Hadi bakalım. Hadi bu sefer olsun. Yani düz zemindeki gibi olmasa da oldu gibi. Bunu da şu hani delik kısmı var ya, şöyle bir kesik açayım dedim. Şu şekilde ipe tutturayım diyorum. Bakın bu sefer mührü birazcık yoğun dökeceğim. Tek sıkıntı çok uzun sürüyor. Silikon tabancasıyla da bir denesem mi acaba ya? Emin olamadım. Bunun kadar sıvı olmayacak onunla diye bir endişe ettim. Daha çabuk donar diye. Ama güzel bir mantık. Gerçekten hani çok özelleşmiş bir davetiye oluyor. Bu tarz bir şeyi dışarıda yaptırdığınızda dediğim gibi daha maliyetli olacaktır. Bu arada bu da hani tasarım şeyinize göre böyle bir ortalama 100 lira gibi bir civarda böyle bir mühür yaptırabiliyorsunuz. Bence ilerledikçe elim alışacak. Tam doğru döküm şeklinde de bulacağım gibi geliyor. Birazcık şekilsiz oldu. Bu çok içime sinmedi. Şimdi benim birazcık annemden destek almam gerekiyor. Bundan sonrası hızlı üretim. Şimdi ben diyorum ki bir standarda oturtalım. Mesela ipleri belli şeyde keselim. Şöyle yapıyorum bak. Şöyle alttan geçiriyorum önce. Sonra bir kere döndüreceğim. Düğüm atıyorum ama o düğümü şişirmemeye çalışıyorum ki mührü çok etkilemesin. Sıktığın zaman topçuk kalıyor mührün altında. Sıkmıyorum. Gevşek bırakıyorum böyle bak. Biraz eridikten sonra hızlanıyor da.
Delikli bir şey olsa.
Ya silikon tabancasıyla da yapılabiliyormuş galiba. Bunu karıştıracak demir bir çubuk çiviyle mi yapsak? Tamam, deniyorum. Hazır mıyız?
Tamam.
İşte kenarda durdu. Bunlar gibi durmadı bak. Sonra şey yapıyorum. Buna kesik açıyorum. Öbür türlü şişiriyor ipi. Şöyle ama bunda olmadı işte. Bu daha güzel. Sonra bunu kesiyoruz.
Silikonu getireyim mi?
Bir getir bakalım, deneyelim.
Deneyeceğim. Ölç bakayım.
Aynı aynı. O da silikon zaten. Bunun kaşığı vardı. Kaşığını almadım. Belki o ince bir şeydi.
Bence bu daha kolay.
O toplu bir yere koymamız için de daha rahat olabilir. Şuraya topak halinde yüksek böyle sık bakalım. Sık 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 sık, biraz daha sık. Oldu gibi.
Many hours later.
Arkadaşlar saat gece 2 oldu. Hala daha bitmedi. Yarısını falan ancak bitirebildim. Düşündüğümden daha uzun sürüyor. Birazcık şeyde endişelendim. Sadece 1,5 tane şöyle bir de küçük 2 tane mum kaldı. Böyle kaşıktaki şeyleri de kullanıyorum kalan. Bu arada silikon tabancasıyla yapmak çok daha akıllıca oldu. Çünkü mumun üzerinde eritmek gerçekten imkansız gibi bir şeydi.
2 hours later.
Arkadaşlar bitti ama ben de bittim. Saat 4'e 10 var. Hala yüzüm gözüm makyajlı falan <laughs> duruyor. Hiç kalkamadım başından ama tamamladık. Mühür son bir 10 taneye yetmedi ama büyük ihtimalle ihtiyaç olmayacak. Çünkü birçok kişiye WhatsApp'tan dijital davetiye zaten attık. Onlarla görüştük falan. Biraz daha ortada olacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Bayağı içime sinen bir şey oldu. Mutluyum yani. Şimdilik davetiye işimiz bitti. Minik bir spoiler veriyorum size. Burada böyle şeyler var. Düğün süslemediklerimizin malzemeleri var. Onları da beraber yapacağız. 2 gün sonra, yarın değil, ondan sonraki gün. Kuzenim, halam falan gelecek. Böyle imece usulü toplanıp hızlı hızlı yapacağız. Çünkü orada birazcık adedimiz fazla. Bakalım onu da beraber yapacağız. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. En başında da söylediğim gibi bu tarz şeyleri benim gibi kendisi yapmayı seven kişiler için umarım yol gösterici olmuştur. Sormak istediğiniz şeyler olursa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şu an gerçekten inanılmaz yorgunum ve hiç enerjik bir kapanış <laughs> yapamadım. Çok özür diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.